Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Gizem. Bugün günlerden 6 Ekim. Kültür Yolu kapsamında 6 Ekim'de biten bir sürü sergi var. Onlara gideceğiz bugün. Öyle bir vlog olacak. Bahsettiğim sergilere dün de gittim. Şimdi yenilerine gideceğiz. Onları da vlogladım. O videoyu da izlerseniz sevinirim. 9 tane sergiye gittim dün. Onlarca eser gördük. Onu da izleyebilirseniz sevinirim. Dün saat 9'da böyle yola çıkmaya hazırlanmıştım. Bugün saat 12. Kendimi çok yorgun hissediyorum. Hafta içinin de yorgunluğu var haliyle üstümde. Bugün birazcık daha geç çıkacağız ve biraz daha sakin bir gün geçireceğiz sanırım. Hatta hemen çıkmayı düşünmüyorum. Bir kahve içeceğim. Biraz yorgun hissediyorum kendimi. Gece pek uyuyamadım. Geç yattım. Üstüne de uyuyamadım işte. Belki bir alışveriş videosu çekerim bu esnada. Öyle bakacağız. Evet, ben alışveriş videosunu çekmeye karar verdim. Çünkü birazcık daha paketleri açmazsam orta yerimden çatlayacağım. Cuma gününden beri bekletiyorum. Bugün pazar, bence çok iyi performans <laughs> gösterdim. Birazcık daha açılmış, dinlenmiş olurum bir de. Şimdi dışarı çıkacak gibi giyineceğim. Belki yeni aldığım şeylerden kıyafetimi değiştirmeye karar veririm, bilmiyorum. Ondan sonra video çekmeye geçeceğim. Videonun paket açılım kısmını çekeceğim şimdilik. Ondan sonra akşama ya da önümüzdeki günlerde üstüme denediğim kısmını çekeceğim. Böyle bazen ayrı ayrı çekiyorum peş peşe gözükse de. Ben bir kıyafet bakayım. Saçımı falan yapayım. Dünkü videonun sonunda saçımı kıvırcık yapmıştım. Çok hoşuma gitti. Dalgalı yapmıştım daha doğrusu. Çok hoşuma gitti. Belki yine öyle yaparız. Hava durumuna da bakacağım. Ve alışveriş videosu için böyle giyindim. Büyük ihtimalle üstümü değiştireceğim çıkmadan önce ama bu böyle hoşuma gitti. Böyle çekeceğim videoyu. Şimdi lavaboya geçiyorum saçımı düzeltmeye. Gelelim bakalım saçımız ne durumda? Saçımı toplayarak yatmıştım. Evet, şahane gerçekten. Asıl tarağım yatak odasında kalmış. Üf, onu alıp geliyorum. Evet, geldim. Bugün nasıl bir plan çıkaracağım onu düşünüyorum bir yandan. Çünkü gideceğim yerler birbirlerine mesafeli. Sanırım en yakın yerden başlayarak gezeceğim. Geri kalanlar da kalacak. Daha sonra muhakkak başka sergiler olur. Onlara gideriz. Geçen hafta da sergi gezdim aslında ama yeni başlayan sergileri gezdim. Bunlar 6'sında bitiyormuş. Birazcık da kısa buldum Kültür Yolu'nu. Çünkü çok fazla sergi var. Bilmiyorum tabii herkes hepsine gitmeye çalışıyor mudur? Aynı zamanda konserler de var. Ve çoğu ücretsiz. İsterseniz bir onlara da bakın. Her şehirde Kültür Yolu kapsamında bir şeyler var mı bilmiyorum ama Ankara, İstanbul, Antalya, İzmir sanırım onları gördüm. O yüzden de biraz bu videoyu çekmek istedim. Çünkü İstanbul'dan sonra sergiler büyük ihtimalle başka şehirlere gelecek. Siz de içeriklerini Görün istedim. Bugün birazcık daha dinlenerek hareket etme sebebim de bazı kültür yolu kapsamındaki sergilerin aslında kültür yolu kapsamında olmadığı, sürekli olduğunu, yani sürekliden kastım süreli değil, sürekli olduğunu fark etmem oldu. Pera'da sürekli var olan sergileri süreli olarak kültür yolu kapsamında koyduklarını gördüm ama aslında her zaman var. Ama ben yine de gidebildiğim kadar gideceğim. Düzleştiriciyi beklerken şöyle şundan süreceğim. Çok açtım. Korktum ya kırılacak diye. Sağlam yoruldum gerçekten. Artık olmuştur diyorum ve saçımı yapmaya başlıyorum. <laughs> 24 yaşına kadar saç düzleştiricim yoktu. Aldım ve görmediğin çocuğu olmuş gibi bir muhabbet oldu. Çok hoşuma gitti saçımı yapmak. Ve saçlarım böyle oldu arkadaşlarım. Bu kadar yapabildim. Umarım güzel olmuştur. Bence fena değil. Şimdi videoya geçiyorum. Alışveriş videosuna. Alışveriş videosundan sonra görüşürüz. Arkadaşlarım ben giyindim. Alışveriş videosunda yeni açtığım bu bluzu giydim. Şöyle güllü, 3 boyutlu. Altıma da şöyle bir şort etek giydim. Ayağıma da simsiyah siyah ayakkabılar giyeceğim. Simsiyah siyah ayakkabı diyorum. Simsiyah spor ayakkabılar giyeceğim. Böyle oldum. Bugün bu şekilde bir de bir çanta alacağım. Hangisini alacağım bilmiyorum. Herhangi bir çanta olur bu kombine. Bu şekilde ben hemen tamamen hazırlanıp size kamerayı açacağım ve neler yapacağız ondan bahsedeceğim. Ondan sonra hemen fırlıyoruz. Çok geç kaldık. Arkadaşlarım ben tam olarak hazırım. Şimdi neler yapacağız ondan bahsetmek istiyorum. En yakından en uzağa doğru gibi bir plan çıkardım. Önce Arter'e gideceğim. Sonra Pera'ya yürüyeceğim. Oradan Taksim Camii Kültür Merkezi'ne gideceğim. Galiba öyleydi. Orada etkinlikler var. Sonra Rami Kütüphanesi'ne gideceğiz ya da Rami diye mi okunuyor emin değilim. Sonra Beylerbeyi'ne gideceğiz. Beylerbeyi'nde Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü'ne. Sonra akşam da Tophane Çeşmesi'ne gideceğiz. Oradan da Galata Kulesi'ne geçeceğiz. Orada ışık oyunları var demiştim. Böyle bir plan, umarım yetişebiliriz hepsine. Olduğu kadar olmadığı kadar diyeceğiz yine. Sonraki sergilerde de görürüz. Dünyanın sonu değil. Hepsine gitmeye çalışacağım ama hepsini beraber gezeceğiz umarım. Şimdi hemen çıkıyorum. Saatlerimiz 2'ye geliyor. Saat 7'ye kadar aşağı yukarı vaktim var. Beylerbeyi'ne kadar olan kısma kadar. Öyle. Haydi çabucak çıkalım ve gezmeye ve kültürlenmeye başlayalım. Arter böyle kocaman bir bina. Hemen içine geçiyoruz.
Merhabalar, Arter'den çıktık. Şimdi Grandpera'ya geldik. Burada Kintsugi atölyesi var. Kaçırmadıysak ona geleceğiz. Sanırım saat 2'deymiş ve saat geçti. Bakacağım ama yine de. Kintsugi iptal arkadaşlarım. Saat 3.30 zaten kaçırmışız. Ama başka atölyeler buldum Kintsugi için. Ya da kendimiz evde de yapabiliriz. Evde malzemelerim var. Öyle bir video çekebiliriz. İsterseniz belirtin lütfen. Bugün bu atölyeyi kaçırdık. Şimdi Taksim'e doğru gidiyoruz. Ben bir kruvasan yedim. Kruvasan roll yedim. Ondan sonra Taksim Camii Kültür Merkezi'ne geldim ama buradaki atölyeler de geçmiş. O yüzden şimdi Cami Kütüphanesi'ne geçiyorum direkt olarak. Oradan da Eminönü'ne geçip Beylerbeyi'ne gitmeye çalışacağım. Arkadaşlarım, Taksim'in göbeğinde ortada kaldık. Herhangi bir sergiye gidemiyorum artık. Neyse, başarılı bir kültür yolu oldu. Eve gidince de konuşuruz. Ben şimdi eve geçeceğim. Akşama da burada sivilce çıkmış. Allah'ım yarabbim. Şu sıralar çok sivilceleniyorum. Neyse, akşama da bu ışık oyunlarını izlemeye çıkarız ama şimdilik eve gideceğim. Saat 4'ü 16 geçiyor. Sergiler saat 6'da bitiyormuş. Herhangi birine yetişemeyeceğim. Bugün geç çıktık ama kendimi yorgun hissediyorum. Çok da zorlamak istemiyorum. O yüzden şimdi eve gidiyorum artık. Saatler sonradan selam. Eve geldim, dinlendim, kahve içtim, video çektim. Alışveriş videosunun denemeli kısmını çektim. Üstüne onu editledim. Şimdi onu yüklüyorum. Saatlerdir sizinle konuşamamıştım o yüzden. Birazcık da kendimi fazla yorgun ve enerjisiz hissediyordum. Bugün zaten pek bir yer gezemedik. Çok istediğim gibi olmadı vlog. Ama olsun, şimdi hazırlandım. Saatlerimiz 8'i geçti ya da saat 8 gibi bir şey. Nereye gideceğiz? Tophane Çeşmesi'ne gideceğiz öncelikle. Ondan sonra da Galata Kulesi'ne gideceğiz. Orada ışık oyunları var. Ve bugün son günü saat 8'den gece 1'e kadar sürüyormuş. Ben de saat 8'de işte oraya gidiyorum. Sizinle orasını göreceğiz. Ondan sonra eve geri döneceğim. Ondan sonra vlogu kapatırım herhalde. Çünkü ben de evi toparlar ve oyun oynarım diye düşünüyorum. O kısımları çekmeyi düşünmüyorum. Sergiler için başlatmıştım zaten vlogu ama çok istediğim gibi olmadı. Neyse, cumartesi günkü video güzel oldu neyse ki. Şimdi üstümü değiştirdim. Aynı kıyafetle gibi gözüküyorum ama biraz değişiklik yaptım. Size ne giydiğimi göstereceğim. Ondan sonra çıkacağız. Arkadaki dağınıklık için, şurası için özür dileyerek size ne giydiğimi göstermek istiyorum. Sabah zaten üstümde olan, yani öğlen üstümde olan bu çiçekli, eyvah arkası, yani ev şu an çok kötü halde alışveriş videosu da çektiğim için. Ama saat çok geç olmadan eve geri dönmek istiyorum. O yüzden toplamadan çıkıyorum. Dönüşte toplayacağım. Neyse, bu çiçekli Üstümü giydim yine. Çantamı değiştirdim. Siyah bir çanta aldım ve alışveriş videosunu tamamladığım için artık videodaki şeyleri giyebiliyorum. Bu çok güzel kotu giydim. Ayağıma da babet giyeceğim büyük ihtimalle. Spor ayakkabı giymeyeceğim. Bot da giyilecek bir hava değil ama sanırım yağmur yağacakmış. Yağmur yağsa da babetlere bir şey olmaz, hemen kururlar diye düşündüğüm için babet giyeceğim. Yanıma şemsiyemi de aldım ve artık çıkabiliriz. Ben yürüyerek Tophane'ye geldim. Şahane bir hava var. Arkada da Tophane Çeşmesi'ni görebilirsiniz. Şimdi gösteriyi izleyeceğiz. Şimdi Tophane'den Galata'ya çıktım. Galata'daki kuledeki gösteriyi izleyeceğiz. Ondan sonra da yavaştan eve geçeceğim ben. Ve ben eve döndüm. Hem Tophane'yi hem de Galata'yı görebildik. Ona çok sevindim ve hava çok güzeldi. Galata'da video çekerken fark etmişsinizdir, yağmur yağmaya başladı. Neyse ki şemsiyem vardı. Çok güzeldi gerçekten. Çok tatlı bir akşam oldu. Günümüz çok dolu dolu geçmedi maalesef. Yani tabii ki bir yerlere gitmeye çalıştım vesaire. Güzel bir gün geçirdim. Çok güzel bir gün geçirdim. Ama sergilerin hepsini göremedim. Ona birazcık üzülmedim değil. Ve vlog da çok dolu olmadı açıkçası. Ama yine de bence güzel oldu. Asıl sergileri görmek, izlemek istiyorsanız ve kanala bu video ile beraber geldiyseniz sizi önceki videoma davet ediyorum. Cumartesi günü çektiğim videoyu davet ediyorum.
Cumartesi Vlog galiba adı. Ve saatlerimiz artık gece 10 oldu. Ben müsaadenizi rica edeceğim. Bu saatten sonra ne yaparım? Evi toparlarım. Kısmı çekmek istemiyorum çünkü hızlıca toparlamak istiyorum. Yemek yemedim daha, yemek yerim. Avokado maki roll söylemiştim. Onu yerim. Bir de birazcık Sims oynarım herhalde. Başka bir şeyle ilgilenmek istemiyorum. Sims oynama dönemimdeyim. Böyle periyot periyot oynuyorum ben Sims'i. 6 ayda bir falan oynuyorum. Şimdi canım çekmişken herhalde Sims oynayacağım. Çok fazla kültürel içeriğe maruz kaldım. Şu an kitap okuyacak kafa yok bende. Birazcık sindirmem lazım gördüğüm şeyleri. Size şeyden bahsedecektim. Size Arter'den bahsedecektim. Bahsetmeyi unuttuğumu fark ettim. Videoyu kapatacaktım neredeyse. Arter'e ben hayatımda ilk defa gittim. Bana çok yakınmış, çok büyük bir hata yapmışım daha önce gitmemekle. Arter özel bir müze. İçinde modern sanat eserleri bulunuyor genel olarak. Bizim gittiğimiz sergilerden birisi de sanırım Karaya Çıkmak Yasaktı ismi Arter'de sergileniyordu. O vesileyle gitmiş oldum Arter'e. Her yerini gezdim. Her yeri tabii ki size çekmedim. Çünkü Kültür Yolu kapsamında değildi. Kültür Yolu kapsamındaki sergiyi çektim sadece. Ve bütün müzeyi ifşa etmek istemedim açıkçası. Doğru bir davranış olmaz diye düşünüyorum. Arter'e bayıldım. Tekrar gideceğim büyük ihtimalle. İnsanın bir canlı, bir hayvan olduğunu çok net bir şekilde ortaya koyan bir sergi. İnsanı hem sosyal olarak hem de bedensel olarak tüm çıplaklığıyla ortaya koyan bir sergi. Gezerken yer yer tiksiniyorsunuz, yer yer mideniz bulanıyor, iğreniyorsunuz, yer yer öfkeleniyorsunuz, yer yer gülüyorsunuz. Gerçekten amacına ulaşmış, sanatın amacına ulaşmış bir sergi. Gidip görmediyseniz kesinlikle gitmenizi tavsiye ediyorum. Başka bir şehirde yaşıyorsanız da İstanbul'a geldiğinizde Arter'i bence listenize almalısınız. Ben bayıldım. Yalnız şu uyarıyı yapmak istiyorum. Bazı konularda hassasiyetiniz varsa, çıplaklıktan vesaire hoşlanmıyorsanız özellikle yaşı küçük insanlarla beraber gitmemeniz gereken bir müze. Zaten müzeye girerken de bir uyarıyla karşılaştım ben. İçeriklerden rahatsız olacak kişiler ve özellikle çocukların bazı sergilere girmemesi gerektiğine dair uyarı vardı. Onu da bir söylemek istedim ama muhakkak gitmelisiniz bence. Böylece sanırım en azından bu hafta sonuluk kültür yoluna ilişkin bir şeyleri kapatmış olduk. Önümüzdeki haftalara, etkinliklere bakacağız. Ben bu hafta içi büyük ihtimalle birazcık film ekimine yöneleceğim. O şekilde. Ben kaçıyorum artık arkadaşlarım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz ve videomu beğenebilirseniz çok sevinirim. Sanatlı günler diliyorum. Hoşçakalın.